Nasıl dedim? Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Yok.
He. Miyav he. Sen miyav biliyor musun? Miyav miyav biliyor musun sen? Söyle bakayım. Ha, unutmuş miyav miyav. Hı.
Unuttum.
Unuttun he? Kim unuttun?
Ben.
Sen unuttun he?
Hı hı.
Miyav miyav unuttun mu sen? Sen miyav miyav unuttun mu?
Tuk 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 tuk.
Ha canım. Şapkanı çıkar bakalım. Çıkaramadı. Ha çıkar çıkar. Bir görelim saçların büyümüş mü?
Gelmedi.
Çıkartamadı. Dur ben çıkarayım. Ay saçlar büyümeye başlamış benim kızımın. Benim kızımın saçları büyüyor artık. Ay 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 ay. Kocaman kocaman.
Ay ben gülerim.
Kocaman olmuş saçları. Ay ay ay.
Sen ben gülüyor mu dedi?
Ha bak ne güzel. Oh benim kızım.
Ama kim kilara bana.
Ha. Ha. Oh ne güzel oldu. Aferin benim kızıma bak. Benim kızım ne güzel oldu. Of of of.
Sakın sıkar dede.
Sen adın neydi?
Bayağı da.
Ha, kediye nasıl diyorsun sen? <laughs> Nasıl bir daha söyle.
Yuh.
Öyle mi diyorsun? Hadi.
Sürekli kenarcısını.
Hadi kediye bir baş baş yap. Hadi miyav.
Papas.
Hadi elini salla.
Ne gel papas.
Ha, elini salla bakayım. Elini salla. Hadi bakayım. Şşt. Al. Berama bak. Ay. Bir öpücük at bakalım. Ha. Aferin be. Aferin benim kızıma.